Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün birçok coin'in analizini yapıyor olacağız. Biliyorsunuz ki adayı gerçekten uzun zamandan beri takip ediyorduk. Çok güzel kazanımları cebimize koyduk. Ve şu an itibariyle de artık biraz adayı tekrar bir inceleyelim. Destekler, dirençler nedir? Bundan sonra ne olabilir? Bunları konuşalım istiyorum. Ada için 3 tane farklı grafik bakacağız. Birincisi bu yatay kanalda oluşturduğu eğimli bir destek direnç çizgisi. Buna göre baktığımızda arkadaşlar şu an yataydaki direnç çizgisi üzerinde zorlandığını görüyoruz. Yani 2,5 dolar öncesinde biraz bir dinlenme seyrine, meyline gidebilir. Diyelim ki şöyle bir şey söz konusu oldu. Bir miktar burada takıldı ve geçemedi. O zaman yeni bir dinlenme noktası olarak desteğe tekrar çarpıp ikinci bir 2,5 dolar denemesi yapabilir. Böyle bir durum söz konusu olduğunda ise 1.85 diyelim. Şuradan daha hızlı bir düşüş yaparsa da çok hızlı bir düşüşte de 1.80 önemli olan destek noktası olur. Eğer Bitcoin, Ethereum ve diğer kripto para piyasaları sağlam durursa ve çok fazla bir aşağı meyil olmazsa deneyeceği destek noktaları burası olur. Ama piyasalardan büyük miktarda para çıkışı söz konusu olursa bu sefer ikinci destek noktasına bakmamız gerekir. Ancak bunu daha sonrasında konuşuruz. Şu an itibariyle böyle bir senaryo söz konusu değil gözüküyor. İkinci bir nokta da yatayda oluşturduğum destek ve direnç noktaları. Şimdi burada da gördüğünüz gibi yatayda da çok güzel bir şekilde 2 dolar 15 sent civarında bir dirençle karşılaştı. Birinci gün denedi, üstünde kapatmasına rağmen ikinci gün kırmızı ve üçüncü günde kırmızı şekilde tamamladı. Bu şu demek oluyor. Burada önemli bir direnç oluşturdu. Çünkü daha öncesinde de zaten burada bir direnç noktası olduğunu görüyoruz. Aşırılaşmış ama ondan sonra aşağı indiğini görüyoruz. Yani 2,5 dolar öncesinde bir miktar dinlenme sürecinde olduğunu görüyoruz. Sırasıyla 2 dolar 15'ten sonra 2 dolar ve 1.81 noktası önemli destek noktaları. Yani özetle şunu söyleyebilirim ki 1.80, 1.85 kritik destek noktaları olur. Olası bir aşağı düşüşte bunları kaybetmemesi gerekiyor. Takip edeceğiz zaten ama şurayı eğer biraz daha zorlarsa şu aşağı seviyeye de gelmek ister. Çünkü neden? Arkadaşlar bakın RSI'de çok fazla bir aşırılaşma var ve RSI'nin bir miktar geri çekilip şuradan bir miktar geri çekilip şöyle bir seyir yapması daha mantıklı kalabilir. Hatta 50'ye bile denerse bu da 1.80'lere doğru bir hareket gibi gözüküyor. Hani bunları görürsek şaşırmayalım diye söylüyorum ama şunu da not etmek istiyorum. Şunu da not alın arkadaşlar, ne olur. Böyle boğa sezonlarında genelde teknik, temel hepsi birbirine karışıyor ve hani böyle diyoruz ya işte RSI'da 70 sonrası aşırı alım bölgesidir diye. İşte o zaman ne RSI kalıyor ne başka bir şey kalıyor. Böyle RSI'nin yüzleri gittiği senaryoları görüyoruz. Hani bunlar çok olası durumlar oluyor. O yüzden çok aşırı bir yüksek miktarda bir para girişi olursa da hani gerçekten burada RSI'yi bile dinlemeyip bir miktar daha yukarı gittiğini görebiliriz. Ama şu an normalde mantıklı bir şekilde davranması gerektiği nokta Belli bir süre desteklerden güç arayıp biraz RSI'nin da gevşetmesi yönünde olurdu. Önemli ve güzel noktalardan bir tanesi zaten gördüğünüz gibi Dead Cross'u gayet güzel bir şekilde teğet geçiyor. Şimdi hemen bakalım Bitcoin'e karşı olan grafiğinde ne yapmış? Son zamanlarda demiştim ki Bitcoin'e karşı da önemli bir atak içerisinde ve hatta şunu söylemiştim. Şöyle bir çanak yaparsa demiştim. Ben buna şaşırmam ama o çanağı Cardano çok daha erken tamamladı. Yani benim verdiğim sürenin şöyle yarısını da tamamladı gördüğünüz gibi. Eğer bunu tamamlarsa şaşırmam demiştim. Gerçekten güzel ve başarılı bir iş yaptı. Bundan sonrasında belki bu süreçte biraz dinlenme süreci olarak görürsek daha sonrasında tekrardan Bitcoin'e karşı da ben şu seviyeleri deneyeceğini düşünüyorum. Bu seviyelerde yaklaşık noktadan sonra 4-0 7000 diyelim. 7000 seviyeleri, 7000 satoshi seviyeleri gibi gözüküyor. Buraları da dikkatli bir şekilde izleyelim. Burada da bir miktar zaten RSI'de bir şişme var. Genelde görüyorsunuz yukarı çıktığı zaman belli bir süre sonra kendisini tekrar aşağı atıp oradan güç bulup tekrar yukarı çıktığını görüyoruz. Hani böyle şeyler olabiliyor. O yüzden panik yapmamak lazım. Burada şunu düşünmek lazım. Cardano'nun projesi sağlam mı? Gelecek vaat ediyor mu? Önünde başka temel tarafta itici noktalar var mı? Bunları düşünmek gerekiyor. Uzun vadeliyseniz ayrı. Kısa vadeliyseniz bunları beklemek istemeyebilirsiniz. O ayrı. Uzun ve kısa vadeli olarak kendinizi bence burada kategorize edin derim. Hemen şimdi adadan sonra bugün hızlı gitmek istiyorum. Çünkü çok fazla coin analiz yapacağım. Özellikle o yüzden hızlı hızlı geçmek istiyorum. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin gene şu an an itibariyle 46.000 seviyesine düşmüş. Genelde 47.000 üstüne seyrediyordu bugün. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de şöyle bir durum var. Bitcoin gerçekten adım adım golden'a gidiyor. Yani şu yeşil çizginin ileride sarı çizgiyi keseceğini göreceğiz diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Bu benim şahsi ve kişisel fikrim. Siz aynı düşünmek durumunda değilsiniz ya da bunu yatırım tavsiyesi olarak almayın. Bu benim kişisel şahsi görüşüm ve bunu paylaşıyorum. Büyük ihtimalle bunun golden yapacağını göreceğiz. Ama Bitcoin'de de gene gördüğünüz gibi RSI aşırı alım bölgesinden tepki düşüşü var. Hani buradan bir miktar aşağı gelip tekrar yukarı deneme yaparsa ben şaşırmam. Hani bunlar nereler olur? Şu seviyeler arkadaşlar. Hani bu seviyelere bakalım. 39.000 olmasa bile 40.000 değil. Yani 40.000 seviyelerini şöyle bir denemek isteyebilir. İlk aşamada buraya giderken 42.500 çok önemli bir destek noktası. 42.500'ü kaybetmesi durumunda bir miktar aşağı sarkıp sonra tekrardan ilerleyen günlerde toparlama durumuna karşı karşıya kalabiliriz. Bunlarda panik yapmamak lazım. Çünkü hiçbir şey sonsuza kadar düz bir çizgi şeklinde yukarı çıkmıyor. Mutlaka aralarda dinlenmeler yapıyor. Dinlendi 2-3 hafta olabiliyor. Hatta haftalık grafiğe bakalım. Şimdi en güzel burada göreceğiz. Çünkü haftalık grafiğe de baktığımızda bakın daha önceki boğa koşusunda ne olmuş? 4 hafta 1 ay diyelim yeşil çubuk atmış. Ondan sonraki 2 hafta bir yarım ay kadar yaklaşık 14 gün kadar da eksi kapatmış. Ondan sonra burada satan panik satışları çok pişman oldu çünkü yeni bir zirve yapmış. Tekrar bir hafta düşüş, tekrar sonra yükseliş. Şimdi baktığımızda biz zaten 4 haftalık güzel bir yükseliş yakalamışız. Hani o yüzden bu hafta şurada bir kapanış yaparsa şaşırmam. Ama bunu yapmaması için, daha yeşil gitmesi için gözüken sebepler nelerdir diye sorarsanız Bakın arkadaşlar, buralarda kırmızı çubuk attığında RSI genelde haftalıkta çok aşırı alımdaymış. Ama biz şu an daha RSI'nin haftalıkta öyle bir seviyede olmadığını görüyoruz. Ve şu an RSI gayet haftalıkta güzel gidiyor. İyi gidiyor. Yani ben birkaç hafta daha yeşil çubuk görsem şaşırmam, beklerim bunu da. Hani o yüzden şaşırtıcı bir şey olmaz. Ama dediğim gibi bir hafta kırmızı mum atmış, bir hafta düşmüş. Burada da panik yapmam açıkçası. Benim için önemli olan destek noktalarıdır. 42.500, en aşağıda 36.000 ama psikolojik olarak da 40.000. Bu seviyeleri takip ederim. Size şöyle söyleyeyim. Bu işin %70'i temel taraftır. Temel tarafa bakarım öncelikle. Eğer temel tarafta gelen haberler, bilgi akışı, veri akışı pozitifse benim için sıkıntı yok. Ama böyle daha karamsar senaryolar çizebilecek, çok fazla negatif haber birikmeye başlıyorsa işte o zaman benim için destekler belki de bir stop noktası olabilir. Hani bunu da belirtmek isterim. O yüzden zaten sizinle an an takip ediyor olacağız. Benim için en önemli şey temel taraftır. Haber akışıdır, piyasadır. Piyasayı koklamak lazım. Ondan sonra teknik grafiğe bakarsınız, destek direnç çıkartırsınız. Böyledir arkadaşlar. Genelde de ben hep video yaptığımda piyasa düşer. Video yayınlarım, yayınladıktan sonra da yükselir. Böyle bir şey olur genelde. Gene aynısını yaşıyoruz. Hiç sıkıntı değil. Hemen şimdi hızlıca neler yaptık, neler yaptık. Önce bir güzel bir kazançlardan bahsedelim. Ben zaten çok fazla coin vermem. 3-4 tane veririm. Genelde de %70'i %80'e gider zaten. Hemen bakalım. En son verdiklerimden bakalım. Evet, Dent arkadaşlar gerçekten haftalığı alalım. Günlük yapalım. Dent arkadaşlar gerçekten size demiştim ki bu coin'de çok büyük potansiyel var. Çünkü aşırı düşmüş. Söylediğimde 0.027'deydi. Şu an 0.070 oldu. Yani kaç katı oldu? 3 katından fazla kar oldu şu an. Ha ben ne demiştim? Ben şuradaki büyük çanağı beklerim. Benim için sıkıntı yok. Zaten benim maliyetim düşük. 0.011. Bu büyük çanağı da belki şuralarda biraz oyalandıktan sonra tamamlayacağını ben düşünüyorum. Piyasanın iyi gitmesi durumunda. Şu an teknik analizde RSI biraz sıkıntılı. O yüzden aşağı gelmesi çok normal. Birkaç gün aşağı gelip bir hafta kadar dinlenme gibi bir şey bile söz konusu olabilir. Ama yarın öbür gün bu da Golden'a gidecek. Bitcoin'e benzer bir grafiği var şurada yakınlık olarak öyle söyleyeyim. O yüzden ilerleyen günlerde sabrınız varsa takip edebilirsiniz veya da kısa vadedeyseniz take profit, kar al çık da yapabilirsiniz. Hani bu konuda size şunu ya da bunu yapın diyemem. Sizin kararınız olsun, size kalsın bu konu tamamıyla. Ama gerçekten bunu da 3 katlık bir kazanış yaptık. Şimdi bundan sonraki hemen CHR'ye bakalım. Arkadaşlar CHR'yi ilk verdiğimde, CHR ilk verdiğimde 0.30 seviyesindeydi. Şu an en yüksek 0.50'ye vurduğunu gördük. Yaklaşık %50 gibi bir kar kazandırdı bu da. Golden zaten burada geldi. Fincan kulp yapar. Hani bunu takip etmek istiyorum demiştim. Gerçekten burada fincan kulbunu yaptı.
Bir miktar yükseliş yaptı ama fincan derinliğinde kadar olmadı. Biraz kulp derinliğinde kalmış oldu. Bu da muhtemelen piyasanın gidişatına göre yarın öbür gün 0.55, 0.57 seviyelerini denemek isteyebilir. Hani bunu da takip edebilirsiniz. Şu an RSI'de bir tepki düşüşü görüyoruz. Ama şuralar gibi bir aşırılaşma yok. O yüzden bir miktar gevşeyip tekrardan yeni bir deneme yaparsa şaşmamak gerekiyor. Ama tabii bu ne? Bitcoin'in iyi gitmesi durumunda. Bitcoin düşerse bu söylediklerim de geçersiz oluyor. Yani CHR'nin projesi de fena değil. Gayet güzel. Alice gibi projelerin ve diğer projelerin destekleyicisi ve altyapısını sağlayan bir firma. O yüzden gerçekten yarın öbür günde başka projelerle karşımıza çıkarsa fiyat artışları görebileceğimiz, uzun vadede görebileceğimiz bir projesi olan bir coin. SAND de gene golden yapmış coinlerden bir tanesi. Gördüğüm kadarıyla şu an günlükte çok büyük bir çanak yapmış. Ve şu an onun biraz alt seviyelerinde dinleniyor gibi gözüküyor. Burada da zaten güzel yükselişler, güzel fırsatlar kazanmıştık zamanında. 0.60'dan 0.80'lere gitmişti. Şu an dinlenme sezonunda. O yüzden benim için şurayı şu hareket yapabilecek mi çok kritik olacak. Hani şu hareketi yapabilecek mi? Benim için o çok kritik olacak. Ben olsam bunu takip ederdim SAND'de. CHR'yi analiz yapmışken hemen Alice'e de bakalım. Alice benim beğendiğim grafiklerden bir tanesi oldu. Neden diye sebebini sorarsanız şimdi ben 3 tane kritik noktaya bakıyorum. Birincisi Golden'a yakın mı? Burada henüz Binance üzerinde 200 günlük bir ortalama oluşmadığı için bunu söyleyemiyorum. RSI ne durumda? RSI şu an gayet iyi, aşırı alım noktasına girmemiş. Yani diğer coinlere göre iyi diyeyim, öyle söyleyeyim. Çünkü diğer coinlerin hepsi ya burada ya burada ya da daha yukarıda. O yüzden diğer coinlere göre daha iyi. Ve çok yukarı noktaya bir çubuk attığını görüyoruz bu Binance'te çıktığı zaman. 60 dolar gibi bir seviye. Şu an onun oldukça aşağısında. Hadi diyelim mantıklı seviyesi 25 dolar. 25 doların da yaklaşık 2x kadar, 2 katı kadar, yani yarısı kadar aşağısında. O yüzden şu an önemli olan 16 dolar seviyesi. 16 dolar 40 sent, 50 sent olur. Bu seviyeyi kırması durumunda yarın öbür gün potansiyel oluşturabilir. Çünkü RSI da potansiyel. Tabii bunlar Bitcoin'in iyi gitmesi durumunda. Ben bunu takip listeme yazarım Alice'e. Çünkü bir de Chromia da gitti. Chromia'nın da arttığı bir yerde Alice'in de bir miktar artması mantıklı olabilir. Öyle bir durum söz konusu. HOT'a bakarsak HOT RSI'da oldukça aşırılaşmış. O yüzden mutlaka RSI'ni dinlendirecektir. Şu an 0.011 noktasını destek kabul etmiş ve bu destekli retest yapıyor yaklaşık 5 günden beri. Dolayısıyla buranın aşağısına bir sarkma olup tekrardan 200 günlük ortalamasından destek aldığı bir senaryoyla karşılaşabiliriz. Hem bu esnada biraz RSI'ni da rahatlatmış olur arkadaşlar. Yarın öbür gün tekrar bir golden ihtimali var. Golden'a uzak olan ama orta uzaklıkta olan coinlerden bir tanesi. Yani önümüzdeki günlerde tekrardan bir inceleyip Golden'a yakınına göre tekrar bakabiliriz.
Bu arada zirvesinden 3 kat kadar aşağıda, yani bir fırsat var. Zirvesinden 3 kat kadar aşağıda olduğu için bir fırsat görüyorum ben burada. İlk aşamada deneyeceği yer hedef fiyatı 0.017 olurdu benim için kendi şahsi fikrim. Ya da biraz daha tutucu olursam 0.016'yı şurasını gözüme kestirdim. Ondan sonrasında bakardık zaten. Takip edilebilecek coinlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ama bunları biraz düşerken yakalama taraftarında olurdum. Bu holoyu özellikle düşerken yakalama tarafında olurdum. Öyle söyleyeyim. Hemen şimdi Mana'ya bakalım. Mana da yarın öbür gün golden yapabilir. Şu an RSI'da durumu iyi. Çok fazla aşırılaşmamış. Özellikle şu noktasında, yani 0.90 sentte küçük bir çanak oluşumu var. Burayı kırdıktan sonra ilk aşamasını ben şurası olarak bakardım. Çünkü çok fazla alım satım yapılmış bu bölgede. Bu bölgede şu yaklaşık olarak 1 dolar diyelim. Psikolojik seviye diyelim. 1 doların üstüne de gitmiş ama 1 dolar psikolojik seviyesi diyelim. Kritik bir nokta olurdu arkadaşlar. RSI müsait bu arada. Bir çıkış trendinde bakın hemen çizeyim. RSI çok güzel bir kanal oluşturuyor burada. Bakın. Bak ilk gördüğüm şey RSI'nin çok güzel bir kanal oluşturdu. Hani o yüzden şu şekilde çıkışlar çok müsait bu coin için. Benim takip edebileceğim coinlerden bir tanesi olurdu. Şu an eksi de gözükebilir. Muhtemelen bu eksiler zaten 200 günlük ortalamaya deneyecek şekilde, hatta Bitcoin'e sert düşüş gelirse şurayı deneyebilecek şekilde olabilir. Ama uzun vadede baktığımda zirvesinden 2x kadar aşağıda ve yarın öbür günde potansiyel oluşturabilecek coinlerden bir tanesi olarak görüyorum. Luna. Luna gerçekten son zamanlarda adından çok söz ettiriyor ve gerçekten çok güzel projeleri olan bir yapıya sahip. Zaten bu fiyat artışından da görebiliyorsunuz, devasa değerlenmiş bir coin. Şu an itibariyle bu değerlenme sonrası zaten kendisini Golden'a kadar götürmüş. Bu önümüzdeki günlerde piyasanın olumlu olduğu süreçte hala daha iyi şeylere gidebileceği anlamına geliyor. Ama şöyle bir şey var, hemen olmayabilir çünkü RSI çok fazla alım bölgesinde. O yüzden burada bunun bir miktar hareket edip aşağılara gelip şuralardan yakalamak çok daha mantıklı olabilir. Yani ben olsam bunu düşüşlerde şu bölgelerde yakalamaya çalışırdım. Hatta şuraları bile takip edebilirdim. Çok aşağıda diyorsanız, bu kadar piyasa düşmez diyorsanız diğer destek noktaları 16 dolar. Bunlar benim için kritik olurdu. Yani 16 dolar mesela atıyorum burada ufak bir emir girdiniz. Atıyorum şurada ufak bir emir girdiniz. Zaten bir şey lönk diye almayın. Desteklerde özellikle küçük küçük parça parça bence emir koyarak gidebilirsiniz. Tabii bu benim şahsi görüşüm. Siz böyle yapmak durumunda değilsiniz. Asla. Yani alırsınız belki burada bu RSI MRSI dinlemez.
Lönk diye aldığınız coin şansa gerçekten gider, %100 olur. Hani ona da bir şey diyemem. Ama bu benim şahsi görüşüm. Teknik grafiğinden anladığım kadarıyla böyle yapmak mantıklı kalabilir diyorum. Kava'ya bakalım. Kava gerçekten Golden'ı oluşturmuş. Yani belli bir süre yok artık. Golden gelmiş Kava'da. Kava Golden oluşturduktan sonra biraz bir ateş bekliyor. Fitili yakacak bir ateşi bekliyor şu an. Oldukça sakin ve pasif seyrediyor. Gerçi uzun zamandan beri güzel değerlendiğini görüyoruz 2020 yılından beri. Zirvesinin üstüne koyabilecek coinlerden bir tanesi olabilir. Çünkü Golden gelmiş. RSI tamam aşırı alım bölgesine çok yakın ama henüz onun üstüne çıkıp şöyle bir zirve hareketi yapmamış. O yüzden iyi bir piyasada şöyle bir zirve hareketini görme ihtimalimiz olan coinlerden bir tanesi. Yani bir 9 dolar gibi, özellikle hedefi şuraya koyarsak 9 dolar gibi seviyeleri takip edebiliriz. Ama şu an pasif seyrediyor, onu söyleyeyim. Şu an biraz pasifte kalmış. Muhtemelen zamanını bekliyor, iyi haberi bekliyor. Yani bu da Ağustos'un sonuna doğru belli olacak coinlerden bir tanesi olabilir. Zaten şunu söyleyeyim, benim yaptığım, benim analiz ettiğim şeyler hepsi günlük grafik olduğu için bunların oluşması günler sürebilir. Hemen olmaz. 15 dakikalık 4 saatlik grafikte bakmıyorum. Günlükte bakıyorum. Günlükte bakılan analizler daha uzun vadelidir. Yani olacak edecekse bile daha günler alacak olan formasyonlardır. Bunun da altını çizeyim, bunun da uyarısını yapayım arkadaşlar. Strax'a bakalım. Strax da benim aynı Kava gibi gördüğüm coinlerden bir tanesi. Bakın arkadaşlar, Golden'ı oluşturmuş. Golden'ı oluşturmasına rağmen şu an çok sakin ve sessiz gidiyor. Keskin bir çubuk attığını görmüyoruz. Ama bu atmayacağı anlamına gelmiyor. RSI da şu an müsait ama ona rağmen 70'e bile değmeden tekrar bir aşağı denemesini yapıyor. Yani ve çok sessiz ve sakin gidiyor. Zirvesinden 2x kadar aşağıda. Yarın öbür gün şu seviyeleri denemek isterse, 2,5 dolar, 2,60 gibi yaklaşık bu da %20'lik bir artış yapar. Tekrardan bir bakarız bu seviyelerde. Çünkü bundan sonrası kritik olacak. Yani ben şuraları takip ederim bu coinler için. Şu an pasif ama yarın öbür gün bakılası coinlerden bir tanesi arkadaşlar. Doge bakalım istiyorum çünkü Doge çok kritik bir yerde. Bakın bundan önceki videomda demiştim ki şurayı 3-4 defa denemişti ve burayı kırarsa demiştim. Şu kanalda bir sonraki hedefi 0.35 cent demiştim. Hakikaten de bakın nerede kaldı şu an Doge? Bir gün gitti, buraya iğne attı ve şu an ikinci gün buranın aşağısında kaldığını görüyoruz. Yani destek ve direnç çizgilerim gerçekten mükemmel çalışıyor. Ben çizdim diye söylemiyorum ama birebir çok güzel bir şekilde gidiyor. Takip edilebilecek nokta şu an burayı kırıp kıramayacak mı? Buranın üstüne kapatırsa, çünkü bundan sonra da yavaş yavaş günler içerisinde biz 0.44'e gittiğini görebiliriz. Böyle bir hareket yaparsa Doge'u şaşırmamak lazım.
Şu an bakın ne yapıyor? RSI'nin üstünde olduğu için RSI'yi dinlendirmek üzere bir hareket yapıyor. Yani RSI'yi şöyle bir aşağı bırakacak muhtemelen. Ondan sonra belki tekrar toparlayacak. Bakın burada ne yapmış? Zirveden sonra tekrardan yukarı çıkmış. Burada tabii bir düşüş trendindeydi. Hani bunu söylemek isterim. Buna yükseliş trendine bakmak gerek. Yükseliş trendindeyken mesela RSI zirve yapıyor. Tekrar 50'ye getiriyor, tekrar çıkartıyor. Tekrar 50'ye getiriyor, tekrar çıkartıyor. 50'ye getiriyor, çıkartıyor. Hani böyle hareketler görmemiz ihtimal dahilinde olabilir. Çünkü Dogecoin gibi şeyler biraz spekülasyonla gidiyor. Piyasa manipülasyonu gerekiyor. Hani ondan kaynaklı bunu takip etmek gerekebilir. Destekleri denemek isteyebilir. RSI'yi tabii ki gevşetmek isterken destekler 0.2650 bundan sonraki ve ondan sonra benim bakacağım ara desteklerde 50 günlük ortalaması 0.22 ve 200 günlük ortalaması 0.21 olurdu arkadaşlar. Bunları takip edebilirsiniz. Benim bugün analiz yapacağım coinler bu kadar. Hızlı hızlı tüm gördüğüm, bana sorulan Twitter'dan, YouTube'dan sorulan coinleri toparlamaya çalıştım. Eksikler kalabilir. Onları da siz yorum atarak sorabilirsiniz. Ben onları not alıyorum ve uygun zamanlarda ya Twitter üzerinden ya da YouTube videom üzerinden analiz yapmaya çalışıyorum. Teknik analizini yapıyorum. Destek dirençler çiziyorum genel olarak. Yardım dokunuyorsa ne mutlu bana. Bunun dışında şöyle bir şey arkadaşlar. Biliyorsunuz ben kendi token'ımı, kanalımın token'ını yaratmıştım. Before token diye. Açılışı Bee Forest yani arı orman token'ıydı. Ondan ara ara çekilişle dağıtıyordum ve yine çekilişle dağıtma kararı aldım. O yüzden Twitter'ımı takip edin. Twitter'ımda atacağım tweet'i retweet yapan 3 kişi, zaten söyleyeceğim bu tweet diye. Belirttiğim tweet'i retweet yapan 3 kişiye Before token'ını hediye edeceğim. Dediğim gibi herhangi bir şu an piyasada maddi değeri yok. Ancak benim için manevi bir değeri olacak. Sizin için de öyle olacaktır diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler dilerim.